Merhaba arkadaşlar, ben Adana'dan Oğuzhan. Bu videodaki çekmemdeki amaç Avukat Reşit Onuk Bey'e sonuna kadar güvenmenizdir. İnanın güvenmeseydim ben güvenmezdim. Ben insanlara pek fazla güvenim yoktur her konuda. Neyse konuya gelelim. Ya benim 4 varlık şirketine 6 kredi kartı borcum vardı. Benden toplamda istedikleri rakam 59 bin liraydı. Araştırmalarım neticesinde Avukat Reşit Onuk Bey'le tanışma fırsatını yakaladım. Telefonla görüşmelerim sırasında bana büyük bir güven verdi. Bu güven sayesinde inanın hiç borçlarımı kapatasım da yoktu, durumum da yoktu. Çünkü 59 bin gibi bir rakam. Konuşmaların neticesinde Avukat Reşit Onuk Bey'e vekalet verip borçlarımın tamamını 15 bin lira gibi bir rakama tahsilatları dahil olmak üzere kapatmış bulunmaktayım. Bu süreçte sağ olsun Reşit Bey beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı ve her konuda destek olmaya çalıştı. Kendilerine inanın çok teşekkür ederim. Diyeceksiniz belki inanmayabilirsiniz. Ben size varlık şirketlerinin borcu yoktur yazılarını gösterebilirim. Gelecek varlık, birikim varlık, denge varlık ve hayat varlık. Toplamda 6 kredi kartı ve 4 varlık firma şirketi. Bu süreçte inanın insanlara güvenmek ve insanları sizi yarı yolda bırakmasını istemiyorsanız Avukat Reşit Onuk Bey'e sonuna kadar güvenebilirsiniz.